15 Temmuz FETÖ'nün darbe girişiminde Fethiyeli Tuğgeneral Mehmet Nail Yiğit, başrollerde yer aldı. 15 Temmuz'da bazı siyasi bürokratlara gözaltı listesi hazırlayan eski Tuğgeneral Mehmet Nail Yiğit, darbe girişimi başarısız olunca firar etti. Ahmet Davutoğlu, Numan Kurtulmuş, Kadir Topbaş, Mehmet Müezzinoğlu ve Fatih Saraç gibi siyasi bürokratların isimlerinin yer aldığı bir liste hazırlayarak gözaltına alınmaları için talimat verdi. Dönemin 66. Zırhlı Tugay Komutanı olan eski Tuğgeneral firari sanık Fethiye'nin Nif Mahallesi doğumlu. Hain darbe girişiminden bir gün önce, 14 Temmuz'da saat 10 ve 11 arasında Tuğgeneral Mehmet Nail Yiğit'in odasında teşebbüsün planlanmasına ilişkin bir toplantı tertip edildi. Daha sonra darbe girişiminde rol olacak personeli çağırtarak toplanma emri veren Yiğit, aynı gün öğle saatlerinde yine tertip edilen toplantıya katıldı. Olay tarihinde Yiğit, darbeci askeri kanat tarafından hazırlanan sözde atama listesine göre İstanbul Sıkıyönetim Komutan Yardımcısı olarak görevlendirildi. Tugay Komutanlığında zırhlı birlikleri harekete geçirdi. Tuğgeneral sabaha karşı, arkadaşlarının da durumunun iyi olmadığını öğrendi. Darbenin geri teptiğini anlayan Yiğit, Zeytinburnu'ndaki askeri lojmanlara gitti. Dikkat çekmemek için korumalarını yanına alan Yiğit, saat 3.52'de eşini ve çocuğunu alarak 69 plakalı otomobiliyle kayıplara karıştı. Darbeci Yiğit, İçişleri Bakanlığı'nın terörden arananlar listesinde kırmızı kategoride yer alıyor.